Arkadaşlar az sonra şu sığırla Obrix'le bak yan yana koydum fotoğrafını şu an. Kerim onları yan yana koy.
Ha bak burada.
Benziyor mu benzemiyor mu? Yani Allah senin belanı vermesin.
Aynısı ben.
Arkadaşlar iyi dinleyin. İlk vlog çekimimiz böyle. İlk ama ilk vlog. Denizde boks şeyini falan yapıyoruz. Ha, boksa yumruk atma falan yapıyoruz. Karşımıza oturdular 4-5 tane adam. Sanki Galatasaray Fenerbahçe maçını hani böyle önceden kahvelerde falan izlerlerdi ya. Oturdular. Sandalyeyi de böyle ters yapmışlar. Şöyle oturuyorlar. Bir yandan da çekirdek yiyorlar. Bir utanmıştık o videoda. Konu niye buraya geldi ben de bilmiyorum ama. Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar YouTube'un çok eski içeriklerinden bir tanesi 1000 derecelik bıçakla her şeyi parçalama yapacağız arkadaşlar. Elimde Hazreti Ali'nin bıçağına, kılıcına benzeyen, hançere benzeyen bir bıçak var. Bu bıçağı 1000 derece yapacağız ve birbirinden zorlu materyalleri parçalamaya, daha doğrusu kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Çok değişik itemler var, çok değişik şeyler var. Bu tarzda videonun devamlarını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle bıçağımızı kıpkırmızı bir yapalım. Bunu böyle atsam saplanır mı? Batuhan. Ah. Sana bu görevi verdim.
Hocam biz Müslümanız ama.
Yok lan oğlum, Müslümanlıkla alakası yok.
Seni şövalye yaptı.
Şövalye.
Gördüm, duydum, biliyorum. Al.
Okey. Ne yapıyoruz bunu?
Ha?
Ne yapıyoruz?
Onu <laughs> ısıtıyorsun oğlum.
Olur, ben bunu ovalaya ovalaya 2 dakikada...
Arkadaşlar ocak başımız Emice. Böyle baktığımda ya <laughs> başına benziyor. Şey yanlış anladım orada. Yani.
Ha. Ha, kılıç benim elimde. Yanlış. Tam olarak hangi kısmı yanlış anladım Tugay Bey?
Yok.
1000 derece mi yapacak?
Evet.
Ben bunu ovalaya ovalaya 2 dakikaya 2000 derece yaparım.
Arkadaşlar bir tane de izleyicimiz var. Oradan like'ın köpeği oldu. Bu video 131 bin like gelir mi acaba?
131 bin mi? Sana 230 231 bin.
Aynen. Yok. 231 bin istemiyorum. 131 bin like gelsin, bir hediyem var.
Verek mi? Bir koli.
Yok. Oha.
Bir koli.
Bir koliyi nereden bulacağız?
Serkan'ın bak canını al, malını alma ama.
Veya
Bir koli veririm.
Arkadaşlar kıpkırmızı oldu. Şu anda çok kalın olduğundan dolayı belki size kırmızı görünmüyor olabilir ama. Şimdi ilk eşyamız ne? Eldiven abi. Eldiveni ne yapıyor? Bunu çok merak ediyoruz. Hazır mıyız?
hazırız.
Ananı avradını.
Ana. Pasta dilimler gibi.
Vallahi <laughs> fazla deliriyor.
Oy.
Oğlum bunun içindekini hep merak ediyordum ha. Aa sünger varmış lan bunun içinde. Değişik bir sünger olmasını bekledim. Eldiveni ne hale getirdi. Görüyorsunuz. Oğlum çok değişik bir şey oldu ha. Hala devam ediyor bu arada. Hala sıcak.
Oy.
Ay.
Arkadaşlar devam ediyor.
Burası <coughs> duman altı.
Bıçağımız inanılmaz derece. Yani 1000 dereceden bile fazladır galiba. Çünkü 76 saattir orada. Kesiyorum, hazır mıyız?
Hazırız.
Abi.
Aa.
Direkt yok ediyor. Bak bak bak. Aa yandı lan.
Oo. Oğlum var ya.
Şuna baksana. Bunun arkasına hemen Serkan'ı keselim.
Sen.
Kaşardan bahsediyor.
Arkadaşlar şimdi de kaşarı deneyeceğim. Üstüne bak.
Aa.
Lan direkt
Sesi dinleyin.
Oha.
Oha Tugay. Bak bundan yanan aşağı akıyor, aşağı eritiyor.
Hey.
Bak aşağı eritiyor, çek çek.
Aa, lan. Oğlum üfleyin. Ev yanıyor. Bunu çek diyorsun ya. Ev yanıyor değil mi?
Bak bak bak.
Bundan sonra tostu böyle mi yapsak? Hem eritiyor hem de kesiyor. Aa!
Bir tane daha.
Kaşarako. Nasıldı mı? Yapacağım. Kaşarako. Oha. Arkadaşlar 1000 derece olurken biz de beklemekteyiz. Gel lan buraya Mişa. Maraz al.
Mişo!
Aha geldi. Eşeğin itim almaya şimdi Maraz'la bir boğuşma sahnesi. Şimdi boku yedin işte. Bu arada Maraz'ı özlediniz mi? Bir video yapalım mı Maraz'la alakalı? Yorumlara yazın. Maraz'ı özleyenler hatta yoruma Maraz kalp yazsınlar. Özel mama kabı bardağı. Mişa affetmez.
Bir şey yemedi.
Mişa iç. Al Mişa. Aa yemedi lan. Mişa ilk defa beni şaşırttın aşkım. Lan içsene. Lan çok para verdik buna. Al tek.
Ah. Maraz.
<laughs>
Normalde yerdi.
Maraz yapacağın işe sokayım mı ya? Arkadaşlar sıradaki itemimiz Serkan'ın en değerli eşyalarından bir tanesi gelsin. Serkan'ın stoklardan çaldık bu arada, üzülüyorsun. Arkadaşlar ev yanıyor. Ananı avradını. Oğlum bununla var ya volkan yapalım lan ben. Hazır mıyız?
Abi ben güveniyorum.
Evet.
Çok sağlamdır kendisi.
Oğlum peçete yanıyor. Arkadaşlar peçete yanıyor. Serkan normal mi bunun ya?
Hani alevli meyve mevzusu var ya.
Şunu alsana.
Hani israf etme, kullanırız onu.
Oha.
Allah senin belanı vermesin. Sırada çok güzel bir şey geliyor.
Hocam ben bunu buradan böyle çekeceğim.
<laughs>
Ananı lan gene bana vurdu. Oo! <laughs> Oğlum bak lan.
Kameraman.
Lan kamera.
Lan oğlum bir dakika. Arkadaşlar her tarafından delik açılıyor, bir şeyler oluyor.
Lan lan.
<laughs> Allah Allah. Şişen kola. Arkadaşlar bu da böyle oluyormuş. Evet, ocağımız yanıyordu arkadaşlar, onu söyleyeceğim.
Ama ocak yanar.
Emice dur bakayım, senin götüne 1000 derecelik bıçak çarptığımızda ne oluyor?
Onu daha önce bir denediler.
Sırada bir sürü eşyayı dizdim artık arkadaşlar, hiç böyle uzatmayacağım. İlk önce basitlerinden başlayacağım. Yağ. Yağa çok güzel dokunuş yapacağım. Bu arada güneş var burada. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Hazır mıyız? Bak buna var ya, bak sadece bırakacağım üstüne. Ananı avradını.
Anne sucuk var mı?
Ay. Oha sabuna girme. Oğlum çok güzel değil mi? Sesi duyuyor musunuz?
Evet. Oy.
Ah.
Osurmuyorsunuz değil mi lan?
Ha, yok lan oğlum bundan çıkıyor.
Konuşuyor. Bir dakika bir şey demeye çalışıyor.
Ah. Sırada Kerim. Bıçağımızın ısısı düşmüş galiba arkadaşlar. Biz bunu sokak yedik.
Ama bunu yine bir yardı ha.
Vallahi ağzımın suyu aktı, yiyeceğim lan. Ah.
Al işte boku çıktı.
Aa.
Etti.
Mişa.
Sarımsak. Kalabalıkta felik edenin TNA'da özürü kabul olmaz.
Hocam saplasaydın çok güzel olacaktı.
Efe değil de Berke dersen belki olur.
Ya biz siktir git Efe mi dedik zaten? Biz de çok sevdik. Keşke terk etmeseydi.
Gün doğarken ardından tepelerin ona koyayım bütün TRT haberleri.
Ay. Yeter artık be.
Tek atışta yaptı arkadaşlar.
Hadi lan göt nerede? Kelime soksam onu 1000 derece olur.
Olur.
Yanıyorsun yanık.
Yanmış bunlar, yanmış.
Yanıklar.
Ay. Lense dokunma.
Lensi parmakladım ki.
Lensime dokunma.
Aa.
Onun sonu çok kötü şey.
Aa. Aa.
Tugay Bey size ne oluyor?
O ha? Yani insan zevke geliyor. <laughs> Onu sert lan bu. Ay çok korktum. Sokuyorum, hazır mısın?
Hadi. Wow.
Aa, oğlum değdiği yeri paramparça ediyor lan bu.
Lan dur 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 dur.
Allah Allah, kıpkırmızı geliyor.
Ver coşkuyu lan. Oy. Oy.
Oy duman. Baba.
Aa Şirin Baba.
Oh. Şirin baba şöyle katkı maddesi dursun. Bu ne? Ketçap mı bu?
Mayonez.
Yok. Mayonez.
Yok hardal.
<laughs>
Wow.
Oğlum.
Buna ne oldu?
Ana.
Tugay üstüne attım artık.
Bir dakika. Bunu.
Aa!
Ben bunu bir yerde izlemiştim.
Dikkat et Tugay abi.
Arkadaşlar 1000 derecelik bıçakla neler olmuyormuş. Puding gibi oldu lan bu. Bak şimdi abi.
Ver elini öpeyim, elin geçsin.
Aha. Ah.
Yaptı lan.
Oy. Bu sefer oldu.
Bu sefer yaptı lan. Şimdi arkadaşlar videonun burasını hemen şöyle mouse'unuzu aşağı iniyorsunuz.
Gel de Ebrar'ı ağlatalım.
Videoyu beğeniyorsunuz. Şuradan şöyle bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar.
Anne, anne kapıyı açın anne. Gel buraya Ebrar. Yakaladım seni, gel buraya. Gel buraya gel, gel. Sen niye bahçedeki topları attın? He? He? Niye attın? Bir daha oynayacak mı bahçede? Oynayacak mı? Git sen de küstüm. Sen amcam olmayacağım, git. Ya sana diyorum ki marazla pek takılma ya. Yalıyor ya. Ağlatmaya çalıştım olmadı ya. Öp barışak. Affettim tamam. Bak şimdi. Bir tane soda alacağım. Çalkalayacağım. İçiyormuş gibi yapıp Serkan'ın üstüne atacağım. Sen gizli kayıtlı ol.
Tamam abi.
He?
Tüp bitti, yeni tüp getiriyorlar.
Allah canımı alsın, havuza atarım. Hepinizi yakarım. <laughs> Yapma ne olur.
Bence onu eline aldın.
Çekerim ben elini. Bokunu yiyeyim yapma. <laughs>
Şirin babanın katkı maddesini kullanmak. Adamı kaçırdık ya.
Allah seni.
Ne var yani yeni Şirin babaları. Arkadaşlar bu hayatta bir baba vardır, o da Müslüm Baba.
Kırılmış boğazım bekliyor.
5 saniye içerisinde Valorant'tan 5 tane karakter say.
Killjoy, Jet, Omen.
2, 5 saniye mi kaldı?
Bir dakika. <laughs> Telefona girdi.
Aha telefon gitti. Emice. <laughs> Oğlum ya havuzda niye atladın? Köpük olacak.
Aa.
Emice köpük olacak ya.
Allah'ıma yakarım kendimi.
Emice!
Ya salak adam boğulmuyordu ki.
Bir tane koyacağım.
Tugay biz de girek mi?
Ya sen de her şeye gireceksin ha. Arkadaşlar bıçağımız oldu. Oy ucuna bak, ucuna kıpkırmızı. Evet bu sefer bir tane mouse.
Wow.
Wow. Oha.
Oo, Tugay Bey çizimde yeni bir çığır açtı.
Oğlum. Aa ben de niye gitmiyor diyorum, içinde demir varmış.
Oha ya, o kadar da değil hocam.
Lan köpük keser gibi kesiyor ya.
Bak arasına sokuyorum bak.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Lan bıçağın arasına sokuyorum.
Wow!
Kerim bu senin.
Teşekkür ederim.
Emice bu senin.
Oo, o daha büyükmüş. Niye Emice abiye daha büyüğünü verdin?
Oğlum şuna bayıldım ya bak. Bak sadece bırakıyorum üstüne.
Git git sucuk getir, sucuk getir. Aman bir şey olmaz.
Bak oğlum bak. Aa.
Tövbe.
Yani gördünüz yok ediyor. Aa hatta bir şey deneyecektik. Oo dur dur en büyüğü burada. Dur dur en büyüğü kaldı. Elimde kaç sayı var bilirsen tokat yok. Hadi. Hangi elim dolu? Boş. <laughs> Hangi elim dolu? Bilemedim, boş. Hangi elim dolu? Bu. İkisi de. Bakayım ikisi de boş. <laughs>
Tugay Bey, veliahtınız geldi.
Ayaz Baba geldi. Din di din di din di din di din di din di din. Şimdi Ayaz Baba ile burada bir horon oynayacağız. Ondan sonra çifte telli oynayacağız. Oha. Oha.
Aferin. Öğrettiğim gibi. Öğrettiğim gibi.
Babiş seni şimdi havaya atıp tutacağım, tamam mı? Hazır mısın buna?
Tutamazsan hakkını helal et.
Tutamazsam da babiş tutamamış olurum.
Büyüdüğünde babam bağırırsa niye durmuyorsun diye söylersin, beni attın tutamadım.
1, 2. Ayaz'a uzatıyorum.
Yenge.
Ya gel buraya saçma.
Allah sokuyorum.
Yenge kaç yıllık kocan tanımıyorum
Aşkım yapma ya. Of, çorabı yok burada Tugay.
Sokuyorum.
Tugay yapma. Çorabını.
Oo! Ne oldu yani, azıcık ayağımızı soktuysak ya. Ben çok iyi babayım. <laughs> Eşenlik ya. Atmayacaktım, şaka yaptım. Bunlara kıyamayıp Ayaz'a nasıl kıydım? Gözüm döndü. Gözüm karardı.
Şaka mı gerçek mi?
Şöyle kendine gel.
Yok gerçekti valla. Güneşi kısamak. Adın olsaydı silah falan sıkardık, burada bir şey diyemiyorum. <laughs> Neyse ben gidem onun ayağını kurulayam da gelem. Arkadaşlar Mişa'nın bug'ını bulduk bak.
<laughs> Sıçtım ama.
Arkadaşlar sırada böyle bir şeyimiz var. Köpük staporumuz var. Bu zaten siyah o kadar şey ki. Bak buraya ilk önce ismimi yazacağım.
Oy.
Oğlum çok güzel lan. Bak koydum. Oha.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Oha. Oha. Oğlum bu ne lan? Komple ikiye böldü her şeyi.
Hepsini üst üste koyalım şimdi.
Buradan var ya.
Tugay Bey elin var, dikkat et.
İşte arkadaşlar Tugay'ın kalbi böyle bir şey.
Tugay şey gerçek kalbi yap.
Ya benim kalbim böyle arkadaşlar. Ama normal kalbi çiziyorum.
Aa bir şey diyeceğim. Sen buraya oğlum sen buraya farkında olmadan gerçek bir kalp yapmışsın.
Aynen.
Harbiden ha.
Yani zaten ben bunu gösterecektim. Az önce yanlışlıkla ötekini gösterdim. Bak.
<laughs> Ya var ya.
Bak.
Döndür döndür döndür.
Bak kendisi gidiyor ha. 100 kat strafordan çıkma.
Hadi.
Oğlum çok güzel değil mi lan böyle gidiyor bak. Oğlum aynı böyle şey gibi değil mi lan?
Rahatlama videosu.
Ne gibi?
Böyle hayallerim gibi kayıp gitmiyor mu?
Skin the color of bark.
Tamam ben temizleyeceğim oğlum. Allah Allah.
Ben de bileceğim dedi.
Durun lan Serkan'ı çizin bari. Bu kadar şey yaptık, iş yaptık.
Hadi bak.
Serkan oğlum bak bu kıyağı da kimse sana yapmaz ha.
Biraz. O burun kısmı herhalde. Oy harbiden ha, çok güzel oldu.
Ama şöyle.
Baba baba.
Hala gidiyor bak bak bak.
Baba baba baba.
Yerin dibine geçmesin.
Arkadaşlar vallahi kendimi alamıyorum. Rahatlatıcı video gibi. Diğer videolarda görüşürüz. Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomuzu. Bu tarzda videolarda istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve şuradan da beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yiyelim size. Temizleyin lan şuraları.
Tugay Bey, Batu ben temizleyeceğim dediği için ben odama çıkıyorum istirahate.
Vallahi ben de el atacaktım ama Batuhan madem bu kadar şey yaptı.